Arkadaşlar video yanlışlıkla bitti.
Video bitince gene pişmanlık hissi. Evet arkadaşlar, videomuz bugün bu kadardı.
Arkadaşlar
Kendinize iyi bakın. Bunun ikincisi de gelmesini istiyorsanız üç like ikincisini getiriyoruz arkadaşlar. üç like, üç like, üç like.
abone olmayı unutmayın. Kanka o şey nerede? Bir saniye.
Neden?
Arkadaşlar abone olmayı unutma. Abone ol ikimizin kanalında. Kars Kafkas Cumhuriyeti ve Kılıç Eymen'e abone olmayı unutmayın.
Evet.
Beni de çeksin. Hiç, hiç yüzüm gözükmedi.
Yalnız <laughs> arkadaşlar bu video sanki benim YouTube. Evet arkadaşlar, kanalının sahibi artık benim. <laughs> Kanala geçiriyorum, <laughs> isim değiştiriyorum.
Lan gel lan.
Kars Kafkas Cumhuriyeti iki.
Kanka ben uyuyacağım ya. Ulan bu burada mıydı? Lan kanka.
Lan oğlum. Sen bana niye bakıyorsun?
Eymen buraya git. Yemin et buraya gitmedi çocuk, yemin et.
Arkadaşlar gördünüz, ben buradaydım.
Sonra çocuk buralara gitti buraya, yemin ederim.
Abi ben tavşanı aldım arkadaşlar, gördünüz. Tavşan. Yoksa tavşan sen mi yaptın? Katil tavşan.
Arkadaşlar vardı düğüne gittik, kaç tane balon verdiler.
Arkadaşlar balonları dızlamışlar. Şaka yapıyor.
Şuna bak.
Şaka tabii. Şaka. Şaka. Şaka.
Hatta bunun adı Mahmut.
Mahmut, Mülayim, Mustafa, Kürsafa, Turava, Müskefe.
Eş anlamlılarını diyor.
Eş anlamlı değil, saçma.
Lan Lamborghini.
Bayağı aslında uydurdum bu arada.
Lan Lamborghini burada lan.
Lambo Lambo Jambo.
Lambo.
<laughs> Reklama bak.
Arkadaşlar eğer bir milyon abone olduğumuzda Ferrari'yi alacağım.
Ot yolu. Evet arkadaşlar. Fazla uzatmadan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.